Merhabalar canlarım, hayırlı akşamlar, mutlu akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir geceden, güzel bir akşamdan herkese kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Evet, güzel bir açılım yapmaya geldik. Şöyle yine bir kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetleneceğim bir açılım yapacağız. Ee, tabii ki bu açılımlarımızdan sadece kanalıma abone olan, videolarımızı beğenen ve açılımlarımızı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarım yayı, e, yararlanabiliyorsunuz. Emeğe saygı diyoruz, bir emek veriyoruz ve bu emeğimizin karşılığında basit dokunuşlarınızla yapmanızı bekliyoruz. Hepinizden şimdiden teşekkür ediyorum canlarım. Evet, zamansız zamana niyetleneceğim ve kolektifin en yüksek haline olacak bir açılım olacak. Bunlar da sizler kendi hikayenize uyan alıyorsunuz, uymayan da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir, İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Evet, sizlerle güzel bir açılım yapacağız. Harf kesen burada aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bakalım bugünün harflerinde neler varmış. İlk harfim Bursa'nın B'si. İkinci harfim C ya da Ç harfi. Üçüncü harfim Edirne'nin E'si. Dördüncü harfim Fransa'nın F'si. Beşinci harfim bir C ya da Ç harfi daha. Altıncı harfim Kastamonu'nun K'si ve son harfim Adana'nın A'sıydı canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Evet, şurada mıydı? Sizlerle bir cümle alalım bakalım. Kendinde keşfetmen gereken bugüne dair cümlen nedir? Senin farkındalık cümlen bu. Bu cümlenin üzerinde düşünmeni tavsiye ederiz. Evet, bakalım bugünkü farkındalık cümlen ne? Evet, şöyle der. Gerçekler önce tokat gibi gelir, sonra üzer, peşinden de aptallaştırır. Eğer üstüne etraflıca düşünecek olursan seni özgürleştirecek yegane şey gerçeklerdir diyor. Yani bazı gerçekler acı veriyor olsa da, yıpratıyor olsa da gözünü açtığında aslında sana seni özgürleştirecek yegane şey gerçeklerindir dedi. O yüzden ne diyoruz? Üstüne etraflıca düşün. Konuları es geçme.
Evet, bugünkü keşfetmen gereken cümlen buymuş. Peki. O halde aklınızdaki kişiden size birkaç tane cümle alalım. Bakalım an enerjilerinde ne söylemek istermiş. Evet, ilk cümlesi: içimi kemiren şüphelerim var, hata yapmaktan korkuyorum. Seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım. Ailem ve çevrem ile sorunlarım var. Önce onları halletmem gerekiyor. Duygular karşılıklı olduğunda güzeldir. Birimiz hep verirken diğerinin hep alması ilişkinin dengesini bozuyor. Ve son cümlemiz: kıskanç ve şüpheci biriyim. Kolay kolay güvenip yaklaşamıyorum. Bu sorunu kendim çözmem gerekiyor dedi. Hmm, sanki ilişkide de bir alma verme dengesiyle ilgili sıkıntı var. Bir tarafın verdiği ilgiyi ve değeri diğer taraf gösteremiyor gibi. Peki. Bakalım mı bu akşam kendinle yalnız kaldığında, el ayak çekildiğinde nasıl bir ruh hali içerisine girmiş? Hmm, pişman olduğu konuları var. Bakalım. Evet, şimdi canlarım aklınızdaki kişinin gündemine baktığımız zaman bu akşam ee, bir kere gündeminde bize der ki e, bazı pişman olduğum konularım ve durumlarım var der. Pişmanlık duyduğu, pişman olduğu durumlar ve konular var. Bunlar sanki çok fazla yaptığı kıskançlıklar olabilir. Çok fazla onu sıkıntıya götüren durumlar veya gündemler olabilir. Çözemediği, netleştiremediği süreçler olabilir. Sanki bunlara odaklı gibi gözüküyor. Ve diyor ki bu konular bana sıkıntı yaratmaya başladı. Bu konular gerçekten beni yormaya başladı. Ve bu konulara çözüm bulamamak veya bu konular içerisinde kaybolmak bende bir kıskançlık Bende bir pişman olma e, enerjisi içerisinde beni götürdü diyor. Ve sanki kendi dünyasında bir şeyleri netleştirememekten hayıflanan bir kişi var. E, artık bu, bu huyunu değiştirebilmesi için mücadele etmeye karar vermiş. Yani artık mücadele edeceğim. Artık üzerindeki negatif enerjileri atmak için gerçekten çaba göstermek ve emek göstermek istiyorum dediği bir süreci söz konusu. Bunun haricinde gerçekten aslında cinsel olarak çok fazla çekildiğini, çok fazla bu akşam size karşı arzu, istek ve ihtiras barındırdığını ve karşılık bulamayacağını düşünüyor. Yani ona ben bu tarz adımlarla gidersem, bu tarz niyetlerle gidersem karşılık bulamayacağım. Hatta onda bir kuşku ve şüphe yaratacağıma inanıyorum diyor. Aslında bu kişi hani e, nasıl diyeyim, size karşı çok fazla arzu duyduğunu, istek duyduğunu, hatta size karşı çekildiğini söylese de size bu adımlarla yaklaşmanın sizde bir kuşku ve şüphe uyandıracağını ve karşılık bulamayacağını söylüyor. Bu yüzden sanki birazcık yalnız kalmaya ihtiyacım var, birazcık geri çekilmeye ihtiyacım var, bu süreçte kendimi bulmaya ihtiyacım var dediği bir süreci söz konusu. Bununla beraber birazcık bugün ruh halini boşaltmak, zihnini boşaltmak, o kadar dalgalı düşüncelere sahip ki, o kadar kafasını karıştıran cümleler veya süreçler var ki artık bu kafa karışıklığını bitirmek, zihnini boşaltmak ve e, yarattığı kuşku ve şüpheleri de bitirmek istiyor. Birazcık daha sanki bu zamana kadar kaçış enerjilerindeyse, sorumluluk almaktan kaçma, ilişkiden kaçma veya kuşku şüphe duyduğunuz konularda açıklamak, yapmak yerine kaçma. Buna dair bir takım kaçış eylem, eylemleri varsa artık bunları bitirip birazcık daha mücadeleci yanına devreye koymak istediği ve gerçekten hani tuttuğunu koparabilecek mücadelelere girmek istediği bir gündemi var. Bu kişi bütün yaşamak isterken yol ayrımına girmiş ama buradaki bütün yaşamak yine bize cinselliği verir. Aslında her türlü bir bütünlük e, istediği, bir ilişkide her şeyi yaşamak istediği, cinsellikte olsun, tutkuda olsun, şehvette olsun, aşkta olsun, romantikte, romantiklikte olsun, duygusallıkta olsun. Bir noktada her şeyi tamamen bir bütün yaşayalım. Gerekiyorsa aynı evde kalalım, aynı ortamda kalalım. Yani senden bir bütün olalım. Ruhen ve bedenen tam olalım. Yaşanması gereken her şeyi bütün bir şekilde yaşayalım dediği bir süreci söz konusu. Ve yine aynı şeyi veriyor. Siz ondan bu durumlar yüzünden kaçtıysanız veya siz ona istediğini sunmadıysanız, kendisi kaçış bir enerjisinde olduysa sonuç itibariyle bir yol ayrımına girildiğini söylüyor. Bu keza kendinden de kaynaklı olabilir, sizden de kaynaklı olabilir. Bazı şeylerde karşılık bulamama ve sürekli kaçış enerjisi çalıştıran taraf ya da her iki taraf sonuçta yol ayrımına girdik dediği bir süreci söz konusu. Çünkü ilişkisini bir bütün yaşamakla, her şeyi yaşamakla geçirmek istediğini söylüyor.
Bununla beraber bu zamana kadar çok fazla çevrenin etkisinde, çevrenin faktörlerinin, çevresel faktörlerin etkisinde kalan bir kişiymiş. Onların onu yönlendirmesine, onların onu yönetmesine, onların ne söylediğinin çok da önemli olduğu bir süreç söz konusuymuş. Ama artık bu konularla ilgili onu bunu dinlemek istemediğini, bu konularla ilgili kendi dünyasında bir takım hırslar yaptığını ve artık yansız olmaya çalıştığını, yani olayları tarafsız bir şekilde değerlendirip birilerinin tesiri altında kalmaktan ziyade kendi içinde doğruları bulmaya çalışacağını savunduğu bir gündemi de söz konusu. Artık kesinlikle bazı hususları hırs haline getirmiş, dinlemeyeceğim, e, bu konuda kendime söz verdim, kendime yemin ettim, artık kendi kararımı kendim vereceğim dediği bir ruh hali içerisinden bu akşam aklınızdaki kişi geçiyor diyebilirim. Evet. Peki. Bu akşamki ruh hali bu şekildeydi. O halde ben bir sormak istiyorum aklınızdaki kişiye. Sizinle nasıl bir ilişki yaşamak hayalinde var? Hayalinde sizinle nasıl bir ilişki yaşamak istiyor? Bakın yine burada bir alma verme dengesi verdi. Yani demek ki ilk cümlesinde de var, verdi bunu. Bir taraf çok fazla verici, diğer taraf çok fazla alıcı olduğunda ilişkinin dengesi sanki sağlanamamış, sağlan, sağlanamadığı gibi ilişki belki dengede duramamış. Bu konulara odaklı. Bir kere hayalindeki ilişki dengeli bir ilişki, eşit bir ilişki. Her iki tarafın da birbirine gösterdiği ilginin, sevginin eşit olduğu bir ilişki istediği bir süreci söz konusu gibi. Yani dengeyi sağlayalım, eşit bir beraberlik, eşit bir ilişki yaşayalım. Kimse kimseye daha verici olmasın, kimse kimseye daha üstün olmasın dediği bir süreci söz konusu. İlk olarak bunu söylüyor. Hayalindeki ilişki e, bu şekilde olduğunu görmekteyiz. Bununla beraber duyguların olduğu, yoğun duygular, yoğun hissiyatlar yaşanan bir ilişki. Ama bu ilişkide hangi taraf manipüle ediyorsa, hangi taraf ilişkiyi narsizm yaşıyorsa, bu kendisiyle alakalı büyük ihtimal. Duygularını sunmuyor, bir şeyleri kendi içinde yaşıyor, kendinle ilgili duygularda ve hissiyatlarda taviz vermiyor. Artık bu konuda bir rahatlık istediği bir ilişki var. Yani hayalimdeki ilişki artık duygularımızı devreye koyacağımız bir ilişki olsun. Birbirimize karşı duygularımızı, hissiyatlarımızı e, gösterebileceğimiz, sunabileceğimiz bir ilişki olsun diyor.
Ve e, hani artık belli başlı hususlarla ilgili gerçekten rahat bir nefes almak istediğini söylüyor. Yani manipüle etmeyelim, duygularımız neyse, hissiyatlarımız neyse onu yaşayalım, duygularımızla hareket edelim dediği bir ilişki hayalinde söz konusu. E, hayalinde e, beni bekle, gerçekten hayatımı ve kafamı düzeltmeye ihtiyacım var dediği, sizin böyle onu beklemenizi istediği bir e, süreci söz konusu. Bununla birlikte hayalinde aklınızdaki kişinin yaşamak istediği ilişkide e, sevdiğinizi, onu hala sevdiğinizi hissedebileceği bir ilişki istiyor. Bununla birlikte ruhsal çöküntülerinizi bitirmek istediği bir ilişki var. Yani e, ilişkide, hayalimdeki ilişkide ruhsal çöküntü olmasın. Beklentiler, arzular, istekler neyse karşılansın diyor. E, hayalimdeki ilişkide tartışmalar olmasın. Anlaşamadığımız, alıp veremediğimiz konular ve hususlar olmasın diyor. Beni kendinden uzaklaştırmadığım bir ilişki yaşamak isterim. Gerçekten böyle olursa bu ilişki içerisinde her ikimizin de zafer kazanacağımızı düşünüyorum diyor. Hayalindeki ilişki kesinlikle seni seviyorum denilen, sevginin karşılıklı paylaşılan, ilişki içerisinde sadakat ve güven temasının en üst seviyede olduğu bir ilişki var. Aynı zamanda hayalindeki ilişkinin yavaş ama temkinli adımlarla ilerlemesi, önümüzü göreceğimiz bir ilişki olsun. İlişkide sadakatle sarılı bir e, ilişki yaşayalım. Bunu istiyorum diyor. Ee, sevgimizi dile getirdiğimiz, artık manipüle etmediğimiz bir ilişki yaşayalım. Ee, beni bekleyeceğim bir ilişki yaşamak istiyorum. Beni e, sabırla bekleyeceğim. Bu sabır ve süreçte sadakat ve güveninden taviz vermeyeceğin, benim hayatımı ve kafamı düzeltmemi bekleyeceğim bir ilişki hayalimde var diyor. Ee, bu kişi dengeyi sağlayamamak, işte alma verme dengesindeki bu tutarsızlığı veya bu durumu sağlayamamak bende bir boşluk hissiyatı yarattı. Kendimi gerçekten boşlukta hissediyorum ve bu yüzden korktuğum için kaçıyorum her şeyden diyor. Hani ilişkisinde, hayalindeki ilişkide, e, ilişkiden kaçmak istemediği, boşlukta hissetmek istemediği çok altını çizdi. Dengeli bir ilişki. Aradaki alma verme dengesinin uyumlu olduğu bir ilişki yaşamak istediğini çok net bir şekilde söylüyor. Bununla beraber e, benden yapamayacağım şeyleri istemeyen, istememeni istiyorum diyor. Yani e, hayalimdeki ilişkide beni zorlamayan bir ilişki. Evet kavuşalım, evet mutlu olalım ama hani e, bana sorgu yapma diyor. Hani eğer sorgulayıcı bir yanınız varsa, baskılayıcı bir yanınız varsa, sürekli onu böyle bir muhakeme altındaymış gibi, hadi bir açıklama yap, hadi niye şu şöyle bu böyle gibi, onda bir baskı yaratıcı tavır ve tutumlar içerisindeyseniz bunu bir sonlandırmanızı istiyor. Hayalimde senden kavuşmak var.
Ama benden beklentiye girilmeyen, beni sürekli sorgu muhakeme altında tutmayan bir ilişkide yaşamak istiyorum diyor. Aynı şekilde seni çok arzuluyorum yine burada verdi. Yaşadığım ilişkide, hayalimdeki ilişkide arzular, istekler yerine getirilsin. Her ikimiz de isteklerimizi devreye koyalım diyor. Arzularımızı devreye koyalım diyor. İlişkide, hayalimdeki ilişkide vicdan ve merhamet eksik olmasın. E, alacağımız kararlarda, yapacağımız tutumlarda, sergileyeceğimiz konuşmalarda vicdan ve merhametimizi unutmayalım diyor. E, hayalimdeki ilişkide hayallerimiz olsun ama birbirimizi çok da yorup çok da yıpratmayalım dediği bir süreci söz konusu. Bununla beraber hayalindeki ilişkide zaten çok seviyorum, çok yoğun duygular besliyorum, bu duyguları sunmak istiyorum diyor. Hayalindeki ilişkide her iki tarafın da e, iyisiyle kötüsüyle alamadığı kararlar varsa bu kararları almak istediğini, alması gerektiğini, bir noktada hayatını direksiyonun başına geçmesi gerektiğini ve bir şekilde yönlendirmesi gerektiğini ve bunu yapabilirsek üzerimizdeki veya ilişkimizdeki o ruhsal çöküntüyü atarız ve tartışmalar, kaoslar, alıp veremediğimiz hususlar son bulur dediği. Ee, kesinlikle sadakat ve güvenli bir ilişki kurmak istediğini ve sevginin de has safhada olduğu bir ilişki yaşamak istediğini söylüyor. Evet, aklınızdaki kişinin bu geceki hayalindeki ilişki tarzı bu olduğunu bizlere söyledi. Peki, o halde bir de sizlerle meleklerden bir mesaj alalım. Bakalım bu gece meleklerin size mesajı neymiş? Kalp çakrası dedi ve şöyle der. Sevgi maddenin özüdür. Ee, kalbin fiziksel varlığının içinde en çok sevgiye uyum sağlamış merkezdir. Biz mükemmel koruma ve rehberlikle hazır beklediğimiz için açık yüreklilikle sevmek ve sevilmek senin için güvenlidir dedi. Ve kalp çakranı şifalandır dedi. Bir tane de sizler için meleklerinizden mesaj alalım. Bir daha meleklerinizden mesaj alalım. Bu destede ne olsun bu sefer attı. Evet, meleklerinizin bir diğer mesajı içsel bilgelik ve şöyle der. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap dedi. Evet, o halde bugünlük de bizden bu kadar. Biz uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de aynı şekilde sevgiyle evrene geri iade edelim.
Bizlerden bireysel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.